Yüce Allah, Maide suresi üçüncü ayette fal oklarını fısk yani yoldan çıkma olarak niteler. Neden? Çünkü gaybı yani görünmeyeni, geleceği bilmek sadece ve sadece Allah'a mahsustur. Allah bu bilgiyi dilediği zaman sadece peygamberlerine vahiy yoluyla bildirir. Hiçbir şerefli melek, Allah'ın emri ve izni olmadan bir kart veya bir sayı sekansı aracılığıyla bir insana gizli bilgiler vererek ona isyan etmez. Böyle bir şeye inanmak, meleklere iftira atmaktır. Aynı şekilde saati on bir on bir gördüm, melekler benimle ve dileğim kabul olacak. Sürekli dört yüz kırk dört görüyorum. Bu korunma altında olduğumun bir işareti gibi inanışlar, İslam'ın delile dayalı bilgi anlayışını terk edip, tesadüflere ilahi anlamlar yükleyen, batıl bir zihniyetin ürünüdür. Bu, Allah'a dua edip yol göstermesini istemek yerine, numeroloji ve modern hurafelerden medet ummaktır. Bu, yolda yürürken Kur'an ayetlerini değil, araba plakalarını okuyarak kaderini anlamaya çalışmaktır. En tehlikeli olan ise tüm bu şirk ve hurafe dolu pratiklerin İslami bir kılıf ile pazarlanmasıdır.